Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün İtalya Monza'dayız. Ferrari'nin kendi evinde son sıradan başlayacağız Charles Leclerc'le beraber. Harika bir hava var İtalya'da. Öncelikle kanalıma destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok kısa bir süre içerisinde gerçekten harika dönüşler aldım sizlerden. Kanalın içeriğiyle ilgili, videoların içeriğiyle ilgili çok güzel geri bildirimler veriyorsunuz. Ben de bu doğrultuda kanalı geliştirmeye devam ediyorum. Şimdi hep birlikte İtalya Grand Prix'sinde Monza'da grid'e bakıyoruz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. World champion Max Verstappen starts from pole position and Lewis Hamilton completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Perez, Sainz, Russell, Fernando Alonso, Norris, Ocon, Oscar Piastri, Albon, Gasly, Stroll, Ricciardo, Tsunoda, Hulkenberg, Magnussen, Bottas, Zhou, Sargeant, and Charles Leclerc completes today's grid.
Evet, yarışa start vermek üzere beş kırmızı ışığın sönmesini bekliyoruz. Ve ışıkların sönmesiyle birlikte yarışa başlıyoruz. Son sıradan soft lastiklerle başladık. Logan Sargeant'ı çoktan geçtik. Orada Magnussen çok ağır kaldı. Önümüzde Guan Yu Zhou var. Sağ taraftan girmeye çalıştık. Neredeyse çimlere kadar taştık. Çok geç bir frenle dive bomb attık ama kimseye zarar vermedik. Harika bir ilk viraj geçirdik. Tam sekiz sıra kazandık. Gasly ile çok ufak bir temas var. Pierre Gasly çoktan uzadı gitti ama her iki araçta da bir sorun yok gibi görünüyor. Şimdi Ricciardo'nun hava koridorundayız. İyice yaklaştık. Sağ tarafa kendimizi attık. Daniel Ricciardo burada sağa doğru kapanmaya çalışıyor. Ufak da bir temas var. Ricciardo hala direniyor. Yine bir temas yaşadık. Şu anda Ricciardo'yu geçmiş durumdayız. Ricciardo çok zorladı pozisyonu. Frenlemede yön değiştirdi neredeyse ve bizi çimenlere doğru itti. Gidecek bir yerimiz olmadığı için de bir temas yaşamış bulunduk. Şu anda yerimizi sağlamlaştırdık ve on birinci sırada ilerliyoruz. Önümüzde Pierre Gasly var, Alpine pilotu. Ascari şikanında frenlemede biraz sorun yaşadık. Daniel Ricciardo iyice yaklaştı. Hava koridoru ile birlikte Ricciardo arka düzlükte farkı iyice kapatıyor. Şimdi parabolikaya doğru geliyoruz. Dış tarafa bıraktık Ricciardo'ya. Daniel Ricciardo çok geç fren denedi. Şimdi çekiş kısmında yanımıza kadar geldi Ricciardo. Biraz da körblere taştı sanırım. Dengesini kaybetti Ricciardo. Bu esnada Esteban Ocon iyi bir ivmeyle geliyor. Hava koridorunu da aldı. Dışarıdan ilk virajda bir atak deneyecek Esteban Ocon. Ricciardo da ensemizde hemen. Geç bir frenle geldi Esteban Ocon ilk virajda ön atıyor kendini fakat soft lastiklerle çekiş bölümünde rahatça geçiyoruz Ocon'u. Bu esnada üçüncü turda Alex Albon'a çok geç bir frenle çok çok geç bir frenle atağımızı yaptık ve geçtik.
Good job. Nice overtake.
onuncu sıradayız.
İkinci turda ön tarafta farkı iyice kapatmıştık. Alex Albon'a tam atak yaparken orada yayına geldik. Ve hızlıca bir geçiş yapıyoruz. Şimdi Pierre Gasly'nin peşine takıldık. Yarış şu ana kadar muazzam gidiyor bizim için. Henüz üçüncü turdayız. on sıra birden kazandık ve puan barajına geldik bile. Monza'da gerçekten iyi bir sonuca ihtiyacı var Ferrari'nin. Arka düzlükte Pierre Gasly ile farkı iyice kapattık. Parabolika'da biraz sendeledik. Güzel bir çekişle E R S'nin de yardımıyla iyice yaklaşıyoruz. Şimdi Gasly'ye doğru.
You're in the top ten now. Keep it up.
Start finish düzlüğünde ikimizde de D R S var. Ama hava koridoru yardımıyla beraber çok geç bir fren deniyoruz. Ve bu esnada Pierre Gasly ile beraber Alonso'yu da gafil avlayarak geçiyoruz. Şimdi çekiş bölümünde Lando Norris'le beraber hızlanmaya çalışıyoruz. E R S'yi açtık. McLaren'in hava koridorundayız. Harika bir çekişle McLaren'in yanına kadar geldik ve muazzam bir atak. üç aracı geçtik henüz ilk sektör içerisindeyken. Şimdi Norris'e karşı frenlemede bir savunma yapmak durumundayız ve yerimizi sağlamlaştırıyoruz. yedinci sıra, dördüncü turda yedinci sıra. Yarış gerçekten muazzam ilerliyor. Ön tarafta görüyorsunuz Piastri ve Hamilton arasında çok ciddi bir mücadele var. Hatta bu mücadele grubun yavaşlamasına neden oldu. Orada sendeleyen birini gördük, Hamilton'ı sanırım. Şimdi arka düzlükte E R S'yi açtık. George Russell'ın hava koridoruna girdik ve yanına kadar geldik. Önde Hamilton Piastri'yi geçmeye çalışıyor. Parabolika'da dikkatli olmak lazım. Piastri bir kere daha sendeledi. Neredeyse Hamilton'a temas ediyordu. Şimdi Piastri'nin hava koridorundayız. Hamilton'ı geçtik bile, Piastri milimetrik bir geçiş. Bir de Piastri'den izleyelim bunu. Arka kanadındayız. Harika bir geçiş oldu. Bakın şimdi Hamilton'ın kamerasından tekrar görüyoruz. Milimetrik geçişle düzlüğe çıkmadan iki pilotu avladık.
We're approaching the pit window.
Şimdi D R S ile beraber takım arkadaşımız Carlos Sainz'e doğru iyice yaklaştık.
They're gonna be on medium.
Sainz D R S'si olmadığı için hiçbir şey yapamadı ve henüz frenlemeye gelmeden Sainz'i geçiyor gibi olduk. Ve geçişi tamamlıyoruz. Şu ana kadar harika gidiyor yarış. Henüz beşinci turda üçüncü sıraya yükseldik. İnanılmaz derecede adrenalin yüksek bir yarış oluyor. Seyir zevki açısından gerçekten harikulade bir yarış.
Önde Red Bull'larla fark oldukça açık. Perez'de altı nokta üç saniye. Verstappen yaklaşık dokuz buçuk saniye kadar uzakta. Artık bu saatten sonra önümüz açık bir şekilde tempomuzu iyice yükseltmemiz gerekiyor. Ancak lastiklerimize de ciddi şekilde hasar verdik. Uzun zamandır trafik içerisine gidiyoruz ve lastiklerimiz iyice aşındı.
Okay, gap to the car ahead is six point one seconds.
Ön taraftakilerde medium olduğu için şu anda biraz daha rahatlar bize göre.
So our fastest lap is a one.
Evet, yedinci turun sonuna doğru geliyoruz ve artık bizim için pit zamanı. Önde Sergio Perez pite geldi.
Perez is in the pits.
Şimdi biz de pite girip medium lastikleri takacağız. Umarım sorunsuz bir pit stop olur. Ferrari ekibinden hızlı ve sorunsuz bir pit stop bekliyoruz. Mor ışığı yakarak en hızlı pit yapmak için hak kazandık diyebiliriz. Ve sorunsuz bir pitle trafiğin de içinden hızlıca çıkıyoruz.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate.
Öndeki Albon'a neredeyse vuracaktık ama burayı neyse ki bilgisayar yönlendiriyor diyelim.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Şimdi Verstappen zaten pitini yapmıştı. Pitten çıkıyoruz.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Perez ve Verstappen'in arkasındayız.
Let's go.
Fark oldukça açık. Ve öndekilerde de soft lastik var. Bu saatten sonra farkı kapatmak artık daha da zor olacaktır.
Final lap. Keep your concentration and let's bring it home.
Evet, yarışın son turuna başlıyoruz. Ve gerçekten Red Bull'lar çok ama çok hızlı. Önde Perez ve Verstappen farkı açmaya devam etti. Bir türlü yakalayamadık. Yani inanılmaz. Oyuna gelen yeni güncellemeyle beraber araç performanslarının güncellenmesi, gerçeğe daha yakın hale getirilmesi gerçekten Red Bull'u karşı konulamaz derecede hızlı bir hale getirmiş.
Okay, so the gap to the car ahead, eleven point four seconds.
Yine de elimizden geleni yaptık. Monza'da Ferrari'ye güzel bir podyum hediye ettik diyebiliriz. Arkada Hamilton'da farkı kontrol ediyoruz zaten. Bu saatten sonra aracı sadece finish'e getirmek gerekiyor.
Perez ahead, and gap to the car in front is eleven point six seconds. Okay, they're on old softs.
Ve Max Verstappen Monza'da kazanıyor.
Tyres are five laps old. Your last lap time was a one twenty-three point zero.
Perez ikinci, Red Bull duble yapıyor. Ferrari'nin kendi evinde Charles Leclerc'le son sıradan başladığımız yarışı ancak üçüncü sırada bitiriyoruz ama bizim için yine de güzel bir sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work and they should be so proud of the victory they've secured here.